Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den günaydın. Cuma günü S&P Global'in not arttırımının ardından dün kar realizasyonlarıyla başlayan, ardından yatay kapanış gerçekleştiren bir piyasa gördük. Not artışlarıyla küresel piyasalarda daha yatırım yapılabilir bir seviyeye yaklaşıyoruz. Dolayısıyla iyileşme gerçekleştikçe yabancı fon akışında da artış bekleniyor. Bu noktada şu an iskontolu kalan hisse senetlerinde pozisyon almak üzere değerlendirme yapılabilir. Bankacılık bilançoları önceki bilançolara göre bir miktar zayıflamış olsa da hala oldukça karlı. Sanayi tarafında bilançolar iyi geliyor. Önümüz yaz, mevsimsel etkilerde hisse seçimlerinde önemli rol oynayacaktır. Kısacası orta ve uzun vade için yükseliş beklentisi Borsa İstanbul'da devam ediyor. Bu hafta enerji şirketlerinin bilançoları da geldi. Dün otomotiv hisseleri otomotiv ihracatındaki %2'lik artışla ön plana çıktı. Bugün temettü hisselerini takip ediyor olacağız. Aztek, Bobet, Jansa, Lokman Hekim ve Natürel Gaz'ın temettü yani kar payı ödeme günü bugün. Bugün veri akışı anlamında çok güçlü değil ama fiyat ekranına bir bakalım. Ons altın 2320 dolardan fiyatlanıyor. Son FED toplantısından sonra yıl sonuna dair 2 faiz indirimi öngörülüyor piyasalarda. Gram altın 2407 Türk lirası ve dolar kuru ise 32 lira 26 kuruştan işlem görüyor. Yurt içinde de Merkez Bankası toplantısının ardından dolar kurunda yatay seyrin devam ettiğini görüyoruz. Tüm yatırımcılarımızın kazançlı bir gün geçirmesini diliyoruz. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.